Ben para kazanacağım. Parasız hayat dönüyor mu arkadaşlar? Edebiyat bir kenarda dursun. Para her şeyi çözmez edebiyatı bir kenarda dursun. Ben 9 yaşından beri biliyorum paranın neleri çözebileceğini, neleri çözemeyeceğini. Allah'a şükür hayat bana yaşattı. Ben biliyorum. Ben bir işe girdiysem ben para kazanırım. Kazanmalıyım. Ben o işe adımı koyduysam o işten para kazanmalıyım. Bu işe neden başladınız? Birinci madde. Ben bunu çok iyi biliyordum arkadaşlar. İlk başladığımda. Bu işe neden başladım? Ben her konuştuğum alt koluma şunu söylüyorum. Diyorum ki işte soğudum ben falan filan. Ya diyorum bu işe neden başladım? Bana öyle şeyler söyle ki hakikaten haklıymışım. Yani bu nedenlerin yanında daha güçlü bir nedenmiş bırakmak için söylediğin şeyler. Eğer öyle sebepleriniz varsa hayatınızda bırakabilirsiniz. Ama benim hayatımda bu işi neden başladığımı unutacak kadar sorunum hiç olmadı. Sorunlar elbet oldu. Ama bu işe neden başladığımı unutacak kadar sorunum hiç olmadı arkadaşlar. Öyle bir lüksüm yok çünkü. İkincisi, bu işe para kazanmak için mi başladınız? Bu işe para kazanmak için başlayanlar kimler? Ben para kazanmak için başladım ya. Bir işe para kazanmak için başlamayan var mı yani? Niye başlarsın ki o işe? O zaman ben bu işe benim kariyerimin hiçbir önemi yok. Benim aylık hala evde ajandam durur. O ay kaç para kazanacağım ve o ayki giderim, gelirim benim hayatımdaki bütün gelir gider dengesini Mega Grup'tan aldığım komisyonlarla karşılayacağım diye ben kendime söz verdim. Bu sözü verenler kimler? Hayatımdaki bütün gelir gider dengesini ben Mega ile sağlayacağım. Tamam, bu sözü kendine veren arkadaşlar, eğer her gün bunun farkında olarak çalışırsanız size yemin ediyorum Mega bütün hayatınızdaki gelir gider dengesini karşılar. Hiç de sorun yaşamazsınız. Bu işe kendinizi kazanmak için mi başladınız? Bu da önemli. Ben bu işe neler yapabileceğimi birisi bana farkına vardırsın diye başladım arkadaşlar. Çünkü ben neler yapabileceğimin farkında değildim. Ben neler yapabileceğimin farkında değilim. Ben kim? 1 milyon doların üstüne satış yapmak kim? Ben okey dördüncü bulamıyordum ya. Binlerce insana ulaştık, yüzlerce insanla görüştük. Mega Grup Bilişim bana network marketing sektörüyle beraber web sitesi aracılığıyla neler yapabileceğimin farkına vardırdı ve ben bu farkındalığı ömrümün sonuna kadar unutmayacağım arkadaşlar.